Evet, Sansürsüz Futbol ekranlarından Dikine Futbol programıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Her hafta olduğu gibi Bozkurt Yılmaz'la birlikteyiz. Derbi sonrası Bozkurt'la konuşacağız. Cuma günü de derbi öncesi özel program yapmıştık.
Evet.
Buradan öncelikle yine Sansürsüz Futbol ailesi olarak dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın yanında olduğumuzu belirtelim. Onun dışında da derbide rakibimiz olan Galatasaray'ın sevilen kalecisi Fernando Muslera'nın annesi bugün vefat etti. Ondan aldık haberi, Muslera'dan aldık paylaşımlarından. Muslera'ya başsağlığı diyoruz. Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun diyoruz. Muslera sevilen bir karakter değil mi?
Çok sevilen bir karakter ve sporcu. Büyük bir tesadüf eseri yıllar önce bir düğüne gitmiştik. Düğünde benim yanıma birisini oturttular. Muslera'nın menajeriymiş. Daha da yeni gelmişti o zaman Türkiye'ye. Bana anlata anlata bitiremedi. Ya söylediklerinde haklıymış. Hakikaten iyi bir sporcu, iyi bir kaleci. Rakip de belki kaleci olarak bizim çok canımızı yakmıştır. Ama hakikaten sporculuk yönünü de çok beğenirim. Toprağı bol olsun annesinin.
Evet, İtalyanlar pek yabancı kaleci kullanmazlar. Yani genelde hep İtalyan kalecileri kullanırlar ve büyük kaleciler çıkartırlar.
Tabii.
Zoff'tan, Scirea'dan, Zoff'lu dönemden beri Buffon'lara kadar.
Evet.
Ama o gitti Lazio'da. Çok başarılı oldu. Oradan da Galatasaray'a geldi.
Her sene bekliyorum Lazio bir daha geri alsın diye almadı.
Yine baş. Diye.
<laughs>
Evet, Manchester United ciddi istemişti bir ara ama gitmedi.
İstemişti, doğru söylüyorsun.
Galatasaray'ı bırakmadı. Bir şekilde tekrar başsağlığı dileyip programı tabii ki derbiyle başlayacağız. Öncelikle genel bir bakışını öğrenmek istiyorum. Ben pozitifim. Derbiye pozitif bakıyorum. Yani seyrettikten sonraki yayında da pozitiftim. Sen nasıl gördün Bozkurt? Neleri gözlemledin? Genel bir kısa özet alalım.
Maçın son böyle 90+2'lerine falan gideceğim.
Tamam.
0-0 maç. Top Fenerbahçe'de. Caner'le Fenerbahçe hücuma çıktı. Bir hücum yapmaya çalıştı. 90+2. Aslında Galatasaray deplasmanındasın. Şimdi açık konuşalım. Yeni kurulmuş bir takımsın. Orada çok rahat yan pas yaparsın. O 2 dakikayı öldürmeye çalışabilirsin. Hatta hoca da kenardan sana çaktırmadan eliyle yavaş der. Beyler tamam der filan. Bu aslında Erol Hoca'nın mantalitesini anlatmak açısından bence çok önemli. Takımın mantalitesini anlatmak açısından çok önemliydi. Fenerbahçe'nin son yıllarda bilhassa böyle deplasmanlarda böyle beraberliği falan yakalamışsa 80'den sonra topu birazcık daha çevirdiğini görüyorduk. Burada 90+2'de gol arama mantalitesinde bir takım vardı. Bu Fenerbahçe'sine çok olumlu bir durum. İki, maçın Galatasaray adına en iyi adamları kimdi? Luyindama deriz. Katılırsın herhalde.
İlk sıraya koyarız.
Belki atılması lazımdı falan konuşuruz. Ama iyiydi, iyi oynadı. Taylan çok iyi oynadı. Lines çok iyi oynadı.
Yani ilk üçe bunları saysak kimse hayır demez. Ya hani bu Galatasaray çok iyi hücum ediyordu. Aynı oyuncular oynadı. Belhanda oynadı, Feghouli oynadı. Diagne girdi, Falcao oynadı, Arda oynadı, Emre oynadı. Ha demek ki Fenerbahçe bunu oynadı ama bu oyuncuları da oynatmadı. Bir de olayın o penceresine bakalım. O penceresinden bakalım. O penceresi çok önemli Altan. Biz geçen yıl oynatıyorduk bu oyuncuları.
Evet.
Takım savunmasını yapamıyorduk. Ve maalesef bu takım bir kulüp rekoru kırdı. 14 maç arka arkaya gol yedi Fenerbahçe. 2 maçtır gol yemiyor. Altay başarılı. Takımda kötü oynayan falan tartışabiliriz. Senin beğendiğin olur, benim beğenmediğim olur. Ama takım savunması anlamında görevini yapmayan birisi var mıydı? Bence yoktu.
Takım olarak herkes iyi niyetliydi en azından.
Kesinlikle iyi niyetliydi, istekliydi, arzuluydu. Ben bunları Fenerbahçe'nin geleceği açısından son derece olumlu buluyorum. Çünkü birkaç program önce seninle konuştuk. Fenerbahçe'nin ritim bulması, bu milli maç arası da var. Ekim ortasını bulacak. Bu oyuncular daha çok beraber antrenman yapacaklar. Samatta da 2 antrenmana falan çıkmıştır yani. Bir arada oynamaya alışkanlık haline getirecekler. Biz Ekim ortasından sonra böyle çok daha rahat çayımızı içerek izleyeceğimiz bir Fenerbahçe göreceğimizi ümit ediyorum. Bunun sinyallerini de Fenerbahçe bana verdi.
Evet, yanılmıyorsam 7 yeni oyuncuyla ilk 11'de başladık. 4 savunma oyuncumuz. Sosa, 2 tane de önde Thiam Valencia ikilisi yeniydi ve ilk kez Fenerbahçe formasını bu sezon için birlikte giydiler.
Evet.
İlk kez sahaya sürülen bir 11'di. Baktığımız zaman Rize maçı, Hatay maçı, Galatasaray maçı. 3 değişik 11 ile oynadı ama Galatasaray hep aynı 11 ile oynuyor.
Aşağı yukarı öyle.
Yani Saracchi'nin sakatlığından Linnes'i eklersek hemen hemen aynı mantık, aynı oyunla oynuyor.
Sakatlığı vardı. Evet.
O avantajlarını bu maçta kullanacakları çok kişi tarafından dillendirildi ama Galatasaray'ın iki tane önemli pozisyonu, bir Linnes'in karambolde iyi bir plasesini Altay çıkarttı.
Evet.
Bir de maçın Galatasaray adına en tehlikeli akınını Emre Kılınç'ın şutunu yine Altay güzel bir refleksi kurtardı. Onun dışında hakikaten Falcao hiç yoktu. Diagne'ye top vurdurmadılar. Yani Fenerbahçe'nin savunma önlemleri stratejik olarak böyle bir Ancelotti Mourinho karışımı derbiye iyi hazırlık vardı. Bir de bunda herhalde sen de katılacaksın. Herkes yerinde oynadı yani. Devşirme stoper yoktu, devşirme sol bekin yoktu, devşirme sağ bekin yoktu.
Tabii tabii.
Orta sahalar orta sahasıydı. Bir tek santraforumuz yoktu. Zaten gol bölgelerinde onun da eksikliğini hissettik. Diyelim hemen Enner Valencia, Thiam, Deniz üçlüsüyle başlayalım. Biz önden başlayıp yavaş yavaş geriye doğru gidelim.
Tamam.
Çünkü geridekiler aslında görevlerini yere getirdiler. Biraz ön taraftaki bu maça da yansıyan sıkıntı nasıl çözülecek? Sen ne görüyorsun bununla ilgili?
Sıkıntıyı Samatta çözecek.
Evet.
Sıkıntıyı Samatta çözecek. Fenerbahçe'nin elindeki şu andaki ligin en değerli golcülerinden bir tanesi. Haftalar geçince haklı olduğumuz ortaya çıkacak. Enner Valencia çok hareketli oynadı. Hiç beklemiyordum bu kadar hareketli oynamasını. Ön direğe koşu yaptı, arka direğe koşu yaptı.
Defans arkasına koşular yapmaya çalıştı. Thiam'la 2'ye 1'ler yapmaya çalıştı. Çok iyi niyetli ve enerjik oynadı. Hatta ikinci yarıda Samatta oyuna girdiğinde sağ ön gibi oynadı. Defansa da Gökhan'a da yardım etti. Ben Enner Valencia'nın enerjisini çok beğendim. Thiam etkili bir maç çıkardığını söylemek mümkün değil. Deniz Türüç için de bir parantez açmamız lazım. Çok eleştiriliyor Deniz Türüç.
Evet.
Eleştirenler de haklı bence. Niye haklı biliyor musun? O pası veremedi, hani bir pozisyon var.
Evet, evet.
O değil. Bak o pası veremeyebilirsin. Ama biz Deniz Türüç'ü nasıl tanıyoruz Kayserispor'dan?
Özellikle sağ çaprazdan içeri doğru çıkıp hem uzak şutları hem de güzel tehlikeli ortaları vardı.
Kesinlikle. Başka Kayserispor'da adam kovalamadığı, topu kovalamadığı an çok azdı. Fenerbahçe maçlarında ben eyvah bu Deniz Türüç'ün ayağına top gelmesin diyordum. Bu tehditlerinden uzak. Yani biz şunu demeliyiz böyle bir maçtan sonra. Ya Erol Hoca tercih etti, o pası da veremedi. Ama Deniz Türüç öyle bir koştu ki arkadaş. Öyle bir mücadele etti ki bırak o pası da vermesin diye dememiz lazım. Ama bunu da diyemiyoruz.
Evet.
Erol Hoca şu anda ona bir büyük bir fırsatı veriyor. O büyük fırsatı onu da realize etmesi lazım.
Evet, aynen öyle. Ön tarafta ben de katılıyorum. Yalnız bir de haber verelim. Yani yorumlarımızın yanı sıra Fenerbahçe bundan 2,5 ay kadar önce Erol Bulut'un isteğiyle iki oyuncu için ciddi girişim başlattı. Hatta 3 oyuncu için ciddi girişim başlattı. Birinci oyuncu Bakasetas'tı. Bakasetas için önce 4 milyon euro civarında bir para istiyor Alanyaspor. Fenerbahçe'de oyuncu takasıyla. Jailson'a talip oluyorlar. Jailson zaten o paradan daha fazla değer ettiği için Bakasetas'tan daha değerli bir oyuncu.
Evet. Evet.
Ki öyle satıldı zaten Çin'e, Dalian kulübüne. Bakasetas'ın transferi için Erol Bulut şunu söylüyor. Bütün transferleri bitirelim. Alabilirsek en son tercihimiz o olur. Çünkü orta sahada bir kalabalıklık var.
Var.
Sosa da geldi. Mert Hakan da var. Ömer Faruk var. Ferdi oynayabiliyor. Deniz oynayabiliyor. Orada bir kalabalık var. İkinci tercihi Steve Caulker'la ilgili. Alanyaspor kesinlikle bırakmak istemiyor. Çünkü Wellington'la N'Sakala zaten gittiği için o bölgeyi boşaltmak istemiyor.
Evet.
Üçüncü tercih Papiss Cisse. Ve Papiss Cisse Fenerbahçe'yle anlaşıyor. Parası 850 bin euro. Bir yıllık maaş. Tamam diyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'de Papiss Cisse ile ilgili yedek santrafor, yani Webo etkisi yapacak bir oyuncu olarak kulübeden oynatacak bir jokeri olacağını. O anda devreye Beşiktaş giriyor. N'Sakala ile Wellington'u aldıktan sonra Papiss Cisse ile de görüşüyor. Papiss Cisse'ye bir teklif yapıyorlar. Papiss Cisse dönüyor. Fenerbahçe'den 1,5 milyon euro istiyor.
Fenerbahçe bir anda Emre Belözoğlu biraz küplere biniyor. Bir anda Papiss Cisse'yi durduruyor.
Ya ben olsam ben de binerim.
Yani bir an 850 bin eurodan yani yaklaşık %60-70 arttırıyor parası.
Evet.
1,5 milyon euroya çıkıyor. Hala görüşmeler şu anda var Papiss Cisse ile ilgili. Çünkü Erol Bulut'un tanıdığı, sevdiği, bir de tam böyle Türkiye liglerini bilen, gol atmasını bilen, artı yedek oturabilecek bir oyuncu. Yani bu özellik ama parasal olarak artık o menajerinin kaygılarıyla mı böyle davrandı bilmiyorum ama Fenerbahçe bir yanlış yaptı, ortaya çıkıyor. Şimdi sana sorum. Samatta'nın yedeği önemli bir forvet mi gelmeli yurt dışından, yoksa Papiss Cisse tarzı bir oyuncu? Mesela Luke Remy gördüm.
Evet.
Çok sakin, çok güzel bir golle kariyerine, Süper Lig kariyerine başlangıç yaptı. Keşke öyle bir fırsat transferi yapabilseydi.
Ben de senin söylediğin bir fırsat transferi, yani yedek olmaktan gocunmayacak bir oyuncu ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Biraz da ligin ikinci yarısında çok fazla sayıda hafta içi maçı oynanacak. Yani Samatta değil, hiçbir oyuncumuz her hafta arka arkaya, her hafta demeyeyim de peşi sıra maçlara çıkamayabilir. Burada onları yedekleyebilecek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Geçen seneye dönüyorum. Vedat Muriç, Mevlüt olmamıştı o.
Evet, oldu.
Yani biri burada, biri burada. Daha Samatta'ya yakın bir oyuncu ama Papiss Cisse olabilir. Bir dediğin gibi fırsat transferi olabilir ki o fırsat transferleri o son iki günde çok heyecanlı bir şekilde gelişebilir. Ben öyle bir transferin Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Ama yabancı sayımız da fazla. Bazı oyuncuları elden çıkarmamız lazım. Sen seviyorsun ama Rodriguez, Dirar, bunların takımdan ayrılması lazım.
Evet. 3 Ekim 5 Ekim arası bayağı hareketli geçecek.
Çok hareketli geçer.
Biliyorsun transferde son dakika, İngilizler çok sever o şeyi. Son dakika transferleri vardır.
Evet.
Artık böyle saat 18'den sonra falan o 24'e kadar olan süreyi kulüpler tamam lanet olsun git nereye gidersen git deyip bonservisini verirler veya maaşının bir kısmını üstlenip kiralık verirler.
Evet. Evet. Kiralarlar. Evet.
Bu tip hareketler yaparlar. Bu Fenerbahçe'nin de başına gelecek. Yani Dirar'da, Rodriguez'de, Frey'de, belki Zanka'da falan olabilir.
Gelebilir tabii. Olabilir.
Belki gerçi Zanka'yı şey tutuyor Erol Bulut geniş kadroda sanki yedek kadroda tutacakmış gibi.
Erol Hoca bence düşünüyor. Bence de.
Diyelim Papiss Cisse'yi böyle konuştuk. Bir arka planda benim gördüğüm maça damgasını vuran, özellikle ikinci yarıda çok çok iyi bir futbol oynayan yeni bir transferi vardı Fenerbahçe'de. Hakikaten yeni transfer gibi oynadı. Çünkü geçen sezonun belli bölümüyle Yeni Malatya maçını çıkartırsa 2 gol attı. Bu sezon ortada yoktu. Ozan Tufan.
Nasıl değerlendiriyorsun Ozan'ı?
Ya Ozan Tufan, şimdi ne desek bugüne kadar, iyi desek Ozan Tufan'a bırakılır mı bu adam süper falan diyorsun. Öyle bir şeyler yapıyor ki Altan, söylediğine pişman oluyorsun. Ya Ozan Tufan hakikaten Fenerbahçe önünü açsın, başka takıma gitsin diyorsun. Bir futbol oynuyor, yine seni utandırıyor. Ozan Tufan'ın mutlaka faydalanılması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Psikolojik olarak onu anlayan, destek olan bir antrenöre ihtiyacı var. Erol Bulut ve Fenerbahçe'nin teknik ekibi de bunu yapabilecek kişilerden oluşuyor bence. Ozan Tufan'ı mutlaka, yani en sevmediğim laflar Fener'in futbolcusu değil falan. Kim Fenerbahçe'nin futbolcusu o zaman? Yani Ozan Tufan milli takımda oynayan, Fenerbahçe'de de faydalı işler yapmış, özellikle son bu ikinci dönüşünde bir oyuncu. Kostas Sloukas'a benzettim. Hani rakiple girer içeriye, devamlı penetre eder. Herkese faul aldırır. Galatasaray'da bütün ikili mücadeleye girdiği oyunculara birer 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 sarı kart aldırdı.
Evet, 3 sarı kart gösterdi.
3 sarı kart gösterdi. İlk yarıda da çok iyi hücum pres yaptı. Yani Galatasaray'ın rahat top çıkarmasını engelledi. Rahat top çıkaramadığı için o top alışverişini Galatasaray yapamadı. Şu da var. Orta sahada bir oyuncu ne kadar çırpınırsa çırpınsın tek başına bir yere kadar götürebilir. Şimdi niye çok iyi gözüktü Ozan Tufan? Çünkü bu sene oynamaya başlayan bir isim de vardı. Gustavo. Yani Gustavo bana göre 2 gün önceye kadar daha dükkanı açmamıştı.
Evet.
Kepenklere yukarıya kaldırdı. O sabitledi kepenki. Dükkanı açtı. Kesici olarak müthiş oynadı. Yani bir oyuncuyla ikili mücadeleye giriyor. Geri döndüğünde top ayağında. Ha, kesici rollerde çok iyi. Kısa mesafede top dağıtmada çok iyi ama Gustavo'dan eğer beklentimiz ya ileriye de çıksın gol atsın filan. Demin sana de konuştuk. Evet, sezonda 2 tane uzaktan böyle bam diye gol atar. 2 tane de güzel pas verir ama 5 tane olmaz bana göre.
Evet.
Keşke olsa. Sosa da farklı bir rolde. Trabzon'daki rolüne biraz daha yakın oynadı. Kesici rollerde iyiydi. Top dağıtımında biraz sıkıntılar oldu ama Sosa'nın antrenman sayısı herhalde 7-8'den fazla değildir. Net antrenman sayısı. Çok daha iyi olacak. Orada kime güveniyoruz? Fenerbahçe'nin Yunanlı kondisyoneri Pantelis'in Sosa'nın formunu daha yukarıya çekecek. Sosa ve bütün oyuncuların kişilerin başında olduğunu düşünüyorum.
Evet, Ozan'ı konuştuk. Sosa'yı konuştuk. Gustavo'yu konuştuk. Orta sahayı şekillendirdik. Önce forveti konuştuk. Şimdi bir adım defansa gelelim. Yavaş yavaş geri geliyoruz. Ondan sonra Altay'ı konuşuruz.
Konuşalım.
Defansa baktığımız zaman 4 yeni oyuncu. Ama 4'ü de tecrübeli oyuncu.
Oynamayı bilen, yerlerinde oynayan, senin söylediğin gibi.
Evet. Bir de tecrübeli oyuncu var. Şimdi bunu sosyal medyada birisi söylüyor. Altan abi Lemos'un ne tecrübesi var? Adam Messi ile maça çıkmış. Arjantin milli takımıyla. Sergio Ramos'la karşı karşıya oynamış. Yani La Liga'da bir sezon.
Bayağı da iyi oynamış. Kendi seviyesinde yaş grubunda Uruguay milli takımıyla iki tane önemli kupaya katılmış. Burada da hep kendini göstermiş. Beğenirsin beğenmezsin ama bence tecrübedir. Yani Messi ile aynı soyunma odasında forma giyiyorsa, konuşuyorsa, sadece Messi değil ama bu Higuain'i var, Agüero'su var, Di Maria'sı var. Birçok önemli oyuncusu var yani. Sen nasıl buldun? Önce Gökhan Caner'i çok sormayacağım. Onlar negatif ayrımcılık yaparım. Böyle oynayacaklarını biliyoruz zaten. Tek üzüldüm. Gökhan'ın ortasında maçın hemen başında Caner'in ortasında Gökhan'ın kafasının avuta gidişi.
Evet.
O gol olsaydı. Stoperlerimiz nasıl buldu?
Şimdi ama bak sen şey yaptın. Gökhan'la Caner oynamasaydı attım. Dirar'la Ozan oynasaydı orada.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Yani o zaman stoperler ne kadar iş yaparsa yapsın bir yere kadar yapabiliyor. Bu defansı bir bütün olarak düşünmek lazım. Gökhan'la Caner'i bugün al. Ne bileyim Bulgar Ligi'nde Beroy diye bir takım vardı. Yıllar önce oynamıştı. Koy oraya sağ bek sol bek hala o takım varsa oynarlar orada.
Rıdvan'la Stoilov müthiş oynamışlar.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet. Dolayısıyla o Plovdiv. Bero'ya yıllar önce elendiğimiz Rausch zamanındaki takım. Önemli değil yani hiç tanımadığımız bir takıma koyalım orada oynarlar.
Evet.
O oynama alışkanlıkları var. Ama Tisserand'la Lemos ilk defa yan yana oynadılar. Sırıttılar mı?
Evet, hiç yani son derece rahat oynadılar.
Hayır.
Tek Tisserand'ın tek pozisyonu var. Zamanlama hatası yaptı.
Evet.
Falcao'yu kaçırdı.
Aynen.
Çok zekice elle kesti.
Zekice.
Ya bence zekice. Orada bırakıp da Falcao alsa gitse kontrol kolay değildi ama kontrol ettiğini düşün. Tecrübeli futbolcu. Aldı. Karşı karşıya kaldı. Veya ters bir hamle yaptım, penaltı yaptırdı.
Evet.
Orada kesmek bence akıllıca. Lemos'u hücumda nasıl buldu? Hücuma çıkışlarını.
Şimdi o senin dediğin pozisyon muydu acaba? Bir pozisyonda çok güzel yükseldi. Tam kafayı vuracakken Gökhan vurdu.
Evet.
Kariyerine baktım çok fazla golü yok ama kafa toplarına bu kadar hakim bir oyuncunun Sosa'yla, Gökhan'la, Caner'le, Mert Hakan'la kafa golleri atabileceğini düşünüyorum. Biraz daha onun da zamana ihtiyacı var. Ama kesicilik olarak bir hatasını görmedim bu maçta.
Evet. Baktığımız zaman maçın içerisinde iki tane kritik Galatasaray yakını var. Lines ve Emre Kılınç şutları.
Evet.
Onun dışında birkaç tane de yan top vardı. Altay hatasız oynadı.
Hatası oynadı.
Biraz da Altay'ı bir de karşı tarafı Fatih'i değerlendirelim. Kaleciler için herhalde bir hatasız bir maçtı.
Fatih'in yani negatif bir şey olmadı ama pozitif olarak Fatih'e de pek bir top gelmedi. Yani öyle onun yapmadı.
Yan top hatası yapmadı. İyi zamanlaması vardı.
Biz neden endişe ediyorduk Altay'dan? O çıkardığı topları çok zor toplar. Ama biz ne diyorduk? Altay onları çıkarttı.
Aynen öyle.
Altay yan toplarda nasıl? İki defa Falcao'nun üzerinden topu çok net aldı. Yere indi. Bütün Fenerbahçeler bir oh dedi. Çünkü Altay oraya havalanıyor. O zamanlamada sıkıntı oluyordu. Çok güzel indi. Yeni bir kaleci antrenörümüz var biliyorsun. Kraft.
Futbol severler Bakırköy Spor'dan hatırlarlar. Bakırköy Spor, Novak, Araskiewicz ve Kraft'la öyle bir sezonu vardı.
Evet. Araskiewicz.
O Antalya Spor'da da kaleci antrenörü. Şu anda bizim de kaleci antrenörümüz. Altay daha yukarı çıkacak. Altay tatlı bir bela alacak Fenerbahçe'nin başına. Satalım mı satmayalım mı konusu gelecek.
Evet, özellikle Trabzonspor maçında pandemiden önce oynadığımız kupa maçında Serdar'ın sırtına çarpıp onu yanıltan bir gol vardı. Sörloth'un golü, ilk gol.
Evet.
Burada da çok benzer bir vuruş oldu. Tisserand'a sanırım çarptı.
Çak.
Ters ayakta yakalandı ama iyi ayakta kaldığı için, düşmediği için, devrilmediği için o refleksi gösterdi. O golü de yemedi diyelim. Altay'la, kalecilerle ilk bölümümüzü kapatalım. İkinci bölümde hem transferlerle ilgili haberimiz var, hem Fener Galatasaray derbisinde öne çıkan bir takım ya da çıkartılmayan özellikle konular var. Onlara gelelim.
Tamam. Hayır.